Önce yağ kurumaması için önce yağ. Yani bizim hamurumuz yağsız. Sade kurumaması için onu kullanıyoruz. Çok ince olması lazım. Zaten özelliği ince olması. O hareketler abi ustalık işte. Marifet kaç senelik ya. Çocukluktan beri yaptığım iş. İnce kağıt gibi olması lazım. Bakarsan oradan kendini görürsün. on dört on beş yaşında ancak vardım o zaman. Bu böreğin işine başladım. Kıymayı kattım abi. Şu anda hazır. Benim ismim Aydın Kardaş. bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum. Bitlis Mutki doğumluyum. Köyüm Uran köyü. bin dokuz yüz seksene geldik. Benle kardeşim ikimiz beraber geldik. İlk önce bulaşıkçıydık. Bulaşıktan sonra usta olduk. Bizim börekçi firması vardı. on beş metrekarelik bir yer. Bizim Allah razı olsun bir ustamız vardı, Muzaffer Çelik. Bize devretti. Biz e, bin dokuz yüz seksen, seksen yedide başladık ama bin dokuz yüz altmış bu firma kuruldu. Biz bulaşıkçıydık. on beş metrekarelik bir yer. Gecemiz gündüzümüzü çalıştık. Allah çok şükür şu anda beş şubemiz var. En az iki yüz tane çalışan elemanımız var. Kendi çiftliğimiz kurduk. Peynirimiz, kıymamız, her şeyimizi kendimiz üretiyoruz. Bizim imalathane hep göz önündedir. Arka tarafında herhangi bir şeyimiz yok. Eskiden de böyle yapıyorduk. Şu anda da aynı devam ediyoruz. Nerede bakarsın kırk elli kişi fazla ustamız var. Hepsi de maşallahları var, çalışıyorlar. Bizim böreğimiz sırrı nedir? Hep göz önünde yapılıyor. Bizim hamurumuz herhangi bir şey yok. Sade su var. Hazır taze yapılıyor. Göz önünde yapılıyor. Anda pişirip satıyoruz. Dondurmuş bizim ürünümüz yok. Şu anda serpme böreğimiz var, boşnak böreğimiz var, Arnavut böreğimiz var, su böreğimiz var. Vallahi bizim börekçi nasıl meşhur oldu? Biz iki tane kardeşiz. Ee, gecemiz gündüzümüzü verdik. Elimizden geleni her şeyi gösterdik. Allah çok şükür. Tam piyasa tutuldu. İşimiz de çok güzel. beş bin altı bin tane börek satıyoruz yani. beş şubemiz var. Kendi çiftliğimizi kurduk. Karataş yolunda iki binde kurduk. Daha lezzetli olur. Hayvanlarımız kendilerimizi kendi kendimiz kesiyoruz. Tosun kesiyoruz. Peynirimizi kendi üretiyoruz. Ayranımız. Yani dışarıda herhangi bir ürün almıyoruz. Şubelerimiz yirmi dört saat çalışıyor. Kapanmıyor. İlk başladığımız yirmi dört saat çalışıyorduk. Masaların üstüne yatıyorduk. Evimize bile gitmiyorduk. Bizim ayaklarımız altında hep patlıyordu. Elimize baksaydın mahvolduk. Ayakta durma halimiz yoktu yani.
Bizim yatağımız masaydı. Biz yapmaya başladığımız zaman işimize çok önem verdik. Ondan sonra işimiz her gün artıyordu. İlk önce Barajyolu şubesini aldık. Sonra Tapu Dairesi'nin altında aldık. Atatürk Caddesi'ni aldık. Kenan Evren'i aldık. Ali İzzet Begoviç'i aldık. Şimdi kısmet olursa belediye kavşağında bir yer açarız Allah nasip ederse. Şu anda orada işe başladık yani. Kısmet olursa inşallah orada dört beş aya kadar tamam olur.
İstanbul'da da açmadınız hiç.
Yok, daha hiçbir yere açmadık. Yani şu anda kendi yerimizi zor yapabiliyoruz. Daha bir yere açmaya düşünmedik. Çok teklif geliyor, biz kabul etmiyoruz. Biz kendi ürünümüzü kendimiz satıyoruz. Yurt dışında bizde çok talep var. Korkuyoruz, aynı kaliteye çıkarmadıklarımız zaman işimizi bozulabilir. Şu anda bizim ürünümüz bize yeterlidir. Buna zor yetişiyoruz. Yani Allah çok şükür şu anda ürünümüz bize yeterlidir ama ileride ne olacak bilmiyorum. Vallahi hayal etmiyorduk. Dürüst çalıştığın zaman inşallah hiçbir zaman kaybedemezsin. Yeter ki dürüst çalış, sağlam çalış, o sana yeter. Haram malla uğraşmasan inşallah her yere varırsın. Büyük bir çiftlik açmaya düşünüyoruz. Daha büyük. Aynı lezzet, hiçbir şey değişmiyor. Lezzeti aynı. Biz çünkü kendi elimizle yaptığımız zaman her şeyimizi dört dörtlük yapıyoruz. Bizim hayvanları Bitlis'ten getiriyoruz. Besli burada kesiyoruz, kullanıyoruz. Yani dışarıda et hiç vermiyoruz. Her gün doluyor, her gün kıymamız oradan geliyor. Yoğurtumuz oradan geliyor, peynirimiz geliyor. Yakın olması gerekir. Çiftliğimiz de burada yakın. Vallahi bizim gecemiz gündüzümüz bellisiz. Esnaf dedin mi gece gündüz işini takip etmesi lazım. Hep işin başındaydım. Hala da işin başındayım. Vallahi hala sabah kalkıp geliyorum. Bizim işimiz hep böyle göz önünde. Hepsi yapım şey, arka planda herhangi bizim bir imalathanemiz yok. Tabii her şey taze taze. Her sabah çiftlikten geliyor. Arnavut böreğimiz var, serpme böreğimiz var, su böreğimiz var, boşnak böreğimiz var, katmerimiz var, su böreğimiz var. Abi Adana'da süper gidiyor su böreğimiz. Önce yağ kurumaması için önce yağ. Yani bizim hamurumuz yağsız. Sade kurumaması için onu kullanıyoruz. Çok ince olması lazım. Zaten özelliği ince olması. O hareketler abi ustalık işte. Marifet kaç senelik ya. Çocukluktan beri yaptığım iş. İnce kağıt gibi olması lazım. Bakarsan oradan kendini görürsün. Ayçiçek yağı. Hiç mide falan şey şey yaratmıyor. Çünkü bizim yağsız. on dört on beş yaşında ancak vardım o zaman. Bu böreğin işine başladım. Kıymayı kattım abi. Şu anda hazır.